Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Her hafta hukuki konularda bizleri bilgilendiren deneyimli avukat Sefaret Yaman'ın bu haftaki konusu iş yerlerinde meydana gelen kazalar. Hem işletme sahibi hem de çalışanların yapması gerekenleri kendisinden öğreniyoruz.
İş yeri kazalarında işverenlerin sorumluluklarını konuşacağız bu hafta. Miya Solicitors firması ortaklarından avukat Sefaret Yaman'la birlikteyiz. Ee, Sefaret Hanım, biraz önce söylediniz konuşurken dediniz ki e, iş yerinde bir kaza meydana geldiğinde işverenlerin bu kazayı Health and Safety'ye bildirmesi gerekiyor. Doğru mu anladım?
Evet, Türkçesiyle e, Sağlık ve Güvenlik e, Kurumu diye adlandıracağımız Health and Safety'ye bir iş yerinde meydana gelen kazanın işverenler tarafından bildirilmesi gerekiyor. Bu her kaza için geçerli değil. Eğer bir iş yerinde bir işçi kazaya uğramışsa ve bu kaza neticesinde en az yedi günlük tedaviyi gerektiren bir incinmesi olmuşsa, bu durumda o iş yeri sahibinin yasal olarak o kazayı Health and Safety'ye bildirmesi gerekiyor. Bunu e, mümkün olduğunca kısa bir sürede yapması gerekiyor ama on günü geçmemesi gerekiyor. Bu yasal bir zorunluluk. Eğer o iş yerinde çalışmayan, orada bulunan e, herhangi bir müşteri olabilir ya da başka bir kişi olabilir, ziyaretçi olabilir. Bir kazaya karışmışsa o iş yerinde ve o bir incinmesi olmuşsa ve oradan hastaneye götürülmüşse, hastaneye götürülmesini gerektiren bir incinmesi olmuşsa, bu durumda bunun yine Health and Safety'ye bildirilmesi gerekiyor. Bu noktada bu kazaların Health and Safety'ye bildirildiği tarihten itibaren bunlar gerekli soruşturmayı yaparlar. İş yerine e, gelirler. İşte iş yerinde e, o kazaya sebebiyet veren etkenler nelerdir? İşte gerekli tedbirler alınmış mı? Orada genel sağlık ve güvenlik önlemleri var mı? Bu kaza neden oldu gibi e, soruların ce- cevabını bulmaya çalışırlar ve bir rapor hazırlarlar. Bu rapor neticesinde eğer bu Health and Safety birimleri oradaki işvereni hatalı bulurlarsa, ihmalkar bulurlarsa, orada çalışma koşullarının, iş yerindeki genel koşulların e, sağlığa ve güvenliğe uygun olmadığına karar verirlerse bu durumda ona e, ceza verebilirler. Bu bir para cezası olabilir. Çok çok ağır durumlarda Health and Safety o iş yeri sahibini ceza mahkemesine sevk edebilir ve cezai olarak yargılanmasını sağlayabilir. Ama dediğim gibi bazı durumlarda da Health and Safety sadece para cezasına mahkum edebilir. Ondan sonra da bu e, sağlık ve güvenlik birimleri o iş yeri sahibine orada alınması gereken tedbirleri, yerine getirilmesi gereken önlemleri e, anlatırlar ve bunların alındığına emin olurlar.
Sefaret Hanım, aslında şunu sormak istiyorum. E, iş yeri sahiplerinin bu noktada sigorta yaptırması gerekiyor sanırım. Çünkü e, iş yerinde böyle bir kaza e, yaşandığında Kazaya uğrayan kişinin incinmesi durumunda dava açması e, söz konusu. Dava ve incinme davası sonucunda da tazminat alması söz konusu. Bu noktada sigortalar olduğu takdirde sanırım tüm bu konularla sigortalar ilgileniyor.
Evet, doğru. Bir işveren e, yasal olarak iş yerinde çalıştırdığı işçiler için sigorta yaptırmak zorunda. Ayrıca iş yerine gelen e, ziyaretçiler için, dışarıdan gelen insanlar için de yine sigorta yaptırmak zorunda. E, bu sigortaların olmadığı durumlarda eğer iş yerinde herhangi bir kaza olmuşsa, bir incinmeyle sonuçlanmışsa bu kazalar, kaza mağduru olan insanlar iş yeri sahibinin, eğer bir kişi ise o iş, iş yeri sahibi bir kişi ise onun şahsına karşı dava açabilirler, tazminat davası açabilirler. Ya da o iş yeri bir kampanyaysa o şirket aleyhine dava açabilirler ve bunlar mal varlıkları ölçüsünde sorumlu olabilirler. Ancak iş yerlerindeki sigortalar oradaki çalışanları ve oradaki ziyaretçileri koruyan ve kaza durumunda ödeme yapan kurumlardır. Bu noktada e, işverenler için önemli olan şey sigortalarını yaptırmaları. Çünkü e, bir şirketi ya da bir iş yerini sigortaladığınız zaman orada olacak olan kazalarda, olası kazalarda ya da açılabilecek davalarda kendinizi bir anlamda güvenceye almış oluyorsunuz. Bu noktada sigortalara doğru ve tam bilginin verilmesi çok önemli. Çünkü doğru bilginin verilmediği durumlarda sizin sigortaya ihtiyaç duyduğunuz durumda sigortanız sizin sigortanızı geriye dönük olarak iptal edebiliyor. Örneğin e, iş yerinde olmuş bir kazayı sigortanıza bildirmediğiniz zaman ya da iş yerinde e, riskli olan bir durum hususunda sigortanızı bilgilendirmediğiniz durumlarda ya da çalıştırdığınız işçilerinin e, örnek veriyorum numarasını e, sigortanıza tam ve doğru bildirmediğiniz zaman sigortanızın ileriki bir dönemde iptal edilmesi riskiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu durumda sigortanın yapılması ama doğru bilgiler bazında doğru bilgilerle yapılması çok önemli. Health and Safety açısından işverenler için önemli olan bir konu da ayrıca şu: İş yerindeki bir kazadan sonra aslında kazanın Health and Safety'ye bildirilmesi her iki tarafın yararına olabilir. Çünkü işveren eğer kendi iş yerinde gerekli sağlık ve güvenlik koşullarını yerine getirdiğini düşünüyorsa, Health and Safety geldiğinde hazırlayacağı raporda eğer her şeyin uygun ve yerinde olduğuna karar verirse bu durumda o kazadan dolayı o işverenin sorumluluğundan bahsedilemez. Dolayısıyla o işveren kendini aslında o raporla bir anlamda güvene almış oluyor. Bu noktada kazaların Health and Safety'ye bildirilmesi her iki tarafın da yararına ve her iki taraf için de uygun olan bir durum.